Kom. Ja, de här ju.
Sabittin de. Ay.
Lan burada. Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda artık hemen hemen her oyuncunun elinde olan, benimle sıklıkla oynadığım, hatta videosunu çok fazla paylaştığım Superi kırk altı ve Kar doksan sekiz ikisiyle oynadım. Bu videoyu çekmemizdeki amaç aslında video atmayı planlamıyordum ama Eray sağ olsun bu scope'u denememi istedi. Ama gerçekten iyi ki de denettirmiş. Çok memnun kaldım. İnanılmaz derecede keyifli bir hale geldi Kar doksan sekiz benim için. Cronen Zero Optik'le oynamamı istedi. S P X seksenden sonra buna geçince inanılmaz keyif vermeye başladı. Ama şunun altını çizmekte fayda var. Cronen Zero Optik'le oynarsanız bir daha S P X seksene dönerseniz çok zorlanıyorsunuz. Yani biz en azından ikimiz de bu sıkıntıyı yaşadık. Sizin de bu sıkıntıyı yaşamamanız adına en fazla bir iki maç oynamanızı öneriyorum. Eğer uzak mesafede sniper kullanmak istiyorsanız. Biz ikimiz de yakın ve orta mesafede sniper kullanıp hareketli oynamayı sevdiğimiz için bu optikle bizim için inanılmaz derece keyifli bir oyun oldu. Arkadaşlar Superi kırk altının odağı da bu şekilde, artık bunu bütün Warzone oyuncuları biliyor. O yüzden detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Sezon beş güncellemesi geliyor arkadaşlar. yirmi dört Temmuz'da geliyor. Kod garip bir şey yapmış. W W E ile bir anlaşma yapmış. Rey Mysterio ve Cody Rhodes geliyor arkadaşlar. Ne kadar ilgi çeker orası şüpheli tabi. Benim sezon beş güncellemesinde en çok sevindiğim iki şey var. Bunlardan bir tanesi Verdansk'ın en çok fight döndüğü yer olan Superstore oyuna ekleniyor. Bu beni bayağı bir mutlu etti. Sonunda Call of Duty ekibi oyuncuların isteklerine değer vermeye başladı diye düşünüyorum açıkçası. İkincisi ise Warzone Pacific zamanında meta'ya hükmetmiş olan S T G kırk dört geliyor. Hatta Verdansk zamanında da vardı bu. Net bir şekilde S T G kırk dört olarak açıklanmadı ama görseldeki silah da onu gösteriyor. Ayrıca Warzone tarafında güvenilir kaynaklardan da bu silahın S T G kırk dört olduğu bilgisi sızmış vaziyette. Tabi net bilgiyi yine yirmi dört Temmuz akşamında görüyor olacağız. Battle Pass ile açılacak, bunun da altını çizmekte fayda var. Onun dışında bir tane de S M G ya da pistol tarzında bir silah getiriyorlar. Bunu da yine Battle Pass ile açıyor olacağız. Bir de yeni E M P bombası geliyor. Elektromanyetik bir dalga saçıyor, öyle düşünebilirsiniz. Tahminimce Shock Stick gibi bir şey olacaktır. Yerde bol bol bunu bulabileceğiz yani. Her sezon olduğu gibi yine aftermarket kitleri eklenecek oyuna. Bunu da haftalık görevler kısmından açabiliyor olacağız. Sezonun tanıtım resminde Valeria operatörünü görüyoruz. Bu da demek oluyor ki Valeria operatörü de sezon beş güncellemesiyle bizlerle birlikte olacak. Arkadaşlar videolarımı izleyen kullanıcıların çok yüksek bir çoğunluğu kanala abone olmadan izleyen kullanıcılardan oluşuyor. Şu anda da ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Eğer oyunla alakalı ya da videoyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa bunun alttaki yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum.
Ayrıca Twitch platformu üzerinde yapmış olduğum canlı yayınlarda çok eğlenceli dakikalar yaşıyoruz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına ve yorumda sabitlemiş olduğum link üzerinden Twitch platformuna gelip beni orada takip edebilirsiniz. Bu sayede birlikte oyun oynama fırsatı da yakalayabiliriz. Sezon beş güncellemesi geldiği gibi eğer sunucularda bir sıkıntı yaşamazsak yirmi dört Temmuz akşamında da hemen güncellemeyi yapıp oyuna dalıyor olacağız. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abo. Det är folk här alltså.
Bror, skit i dem! Kom! Ja, ah, de här ju.
Ja mannen. Men åh!
Mark remaining operators from that squad.
Amına koydum, aklımızı aldı.
Hunt them down. Primary objective complete. All targets eliminated.
Snälla rör det till mig, snälla rör det till mig.
Tepede.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Bror.
Nasıl kapattım çocuğa ya? Eee bunlar da öldü.
All bounty targets are K I A. Well done. Enemy recon is scanning the area. Stay low. You've been detected. Enemy operators are tracking your location.
Aha.
Enemies located.
Air attı.
Gel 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 gel.
Oy. Adam geldi oğlum sen. Oy.
Sen rahat olsana ya.
Ya.
Keyfimizden mi yapıyoruz onu?
Tezgah ya.
Surveillance has left.
<laughs> Tezgah lan bu dedi çocuk kendi kendine. <laughs>
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Adam geldi.
Coming.
Onu vurursun herhalde. Ha.
Adamları tezgahlan mı çektik vallahi. Karşıya mı gidiyorsun?
Hı hı.
Adam shopta. Üstte miydi? Shopta mıydı?
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Aman seni kurtaramadım.
Get hunting. All bounty targets destroyed. Hell of a job. You're losing ground. Move it.
Selamünaleyküm dedim çocuğa. Adamı vurmaya çalışıyordum.
There are twenty-four enemies active.
Sabittin de.
Kill them all.
Ay.
Your squad mates redeploying. Well done. Located the rest of them.
Parla vurayım diye uğraşıyordum da. Vuramadım.
Oğlum adam benim silahlarımı almış lan.
You're the last one standing.
Allah.
Survive until your squad can redeploy.
Geleceğim şimdi.
Drop into the A O.
Arkadaşın dikkat et.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Burak başkaları bastı ha.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Burada. Hı.
Hı?
Loot'um burada dedim, gördüm, geldim zaten.
Buy station. This is for keeps. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Hostile located.
Supply crates have been restocked. Load up.
Burak evde de adam var, dikkat et.
Hangi ev?
Altta yani, ev değil de.
Mortar.
Mantar yattı.
Mortar yattı ne amına?
Attı dedim lan.
Yattı anladım. Bas şu evi. Aa, arkam.
Bak gördüm orada yatıyor. Aynen aynen onu diyorum işte. Oradaydı zaten, demin de oradaydı. Sana bakıyor.
Gas is moving.
Duvardan iki hit attım çocuğa, biliyor musun?
Get to the safe
Mayın
Wipe from the history
zone.
kurmuş ya.
books.
Enayi. Gördüm. Suya atladı.
Ağzıma sıçtı. Devam var mı?
Mutlaka bakıyor biri bana.
Our recon's overhead.
Gördüm.
Shop'ta mı?
Soldan da bakıyor biri bana. Karşımız var ama önce.
Gel şöyle içeri girelim gel. Hmm, arkadaşım kaldırdı. Hop su varmış burada. Aman ha, suya düştü.
Hostile located.
Ne oynadın lan? Oynuyor.
Soldan bakan piç oynadım. Lan burada!
Adamı görmedim oğlum, zaten oradaydı adam.
Oğlum çok kötü yalan attım çocuğa ya.
Got armor here.
Düştü.
Target area marked. You're cleared hot.
Yok amına.
Bir daha var shop'ta adam. Shop'un kenarında.
Took out their armor box.
You got gas moving in.
Ha, shop'a geçmedi. Geçti shop'a.
Moving here.
Head to the safe zone.
Moving here.
Düştü.
Murder.
Mesela arkadaşı.
Dead on the spot.
Oo, sol şu.
U A V is returning to
O
But fuck me.
base.
millet arka.
Enemy soldier incoming.
Adam buraya indi.
Our recon's overhead.
İçerisi dolu mu?
İçeriye, içeri geldi ha. Dayı bunun altı var, altta olabilirler.
Olabilir. Alta bulaşmayalım. Son geldi ha, yakın. Ne oldu lan adam?
Senin altında var, geliyorlar.
Ben diyorum bu ses nereden geliyor ama ya?
Gas is closing in. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Burak bir şey daha var ha. Altta galiba. Ya da dışarıda. Bakıyorlar ha.
Öyle.
Only four left.
Arkam. Suya atladım. Su kötü oldu.
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Burada.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ay koluma sokayım.
Sıkıntıda kaldık dayı burada. Çok açıktayız.
Yok yok. Sıkıntı yok. Gerisi.
Smoke da. Düştü.
Öbürü de gazı ölecek zaten. G G. Aa. E ölmedi mi o? Her seferinde bitti zannedip artistik yapıyor.
Finish your mission.
Dur lan dur.
Take them down.
Bassın revive da. Kalksın bakalım ne yapacak. <laughs> Semtex atacakmış dayı.
Nasıl?
Kronen scope istiyordun, al.
Güzel güzel. Zevkli ama.
Ay ay. Kim takip etti ya? Kral teşekkürler takibin için, hoş geldin. Bekle sana bir şey atacağım. Haydi dur.